Merhabalar, ben Özgür Maral. Şu an iQoption firmasında gerçek hesaptayız. Ve benim bulduğum bir yöntem olan zigzag metodunu görmenizi istedim. Yatırım tavsiyesi değildir. İkili opsiyonlar riskli yöntemlerdir. Bunu baştan bilmeniz gerekmekte. Ancak bir demo açabilirsiniz. Demo hizmeti burada. Pratik hesap var. Burada hem e, grafik bilginizi artırabilirsiniz hem de isterseniz siz bilirsiniz. on dolara bir hesap da açılabilir. Sizin bileceğiniz bir iş. Bu yöntem için herhangi bir indikatöre falan gerek yok. Bunların hepsini silebiliriz. Kendimize bir çift seçeceğiz ve bir dakikada tutacağız. Daha önce defaten anlattığım bir yöntemdir. yüzde doksan yedi veriyor mesela. Şurası ki oldukça yüksek bir rakam. Kendimize bir yön seçeceğiz. bir dolarla başlanabilir. Onu göstermek için yapayım. Bakalım saniyeye de bakalım. bir dakika on dört saniye var. Kendime bir yön seçeceğim. Aşağı veya yukarı fark etmez. Zaten ya aşağı ya yukarı. Kazandığı müddetçe aynı yöne koyacağım. Kaybederse ters tarafa misliyle koymayı düşünüyorum. İlkini açmış olduk. Şimdi altmış saniye var. Kazanırsa aynı yöne geçiş sağlayacağım. Kaybederse ters yöne üç dolar girebilirim örneğin. Bunun da mantığı önceki zararı çıkarsın ve kendine ufak da olsa bir kar çıkarsın diye. üç dolar oraya ayarladım. Bunu ben de dünyada benden başka kimse yapmadı. Bir ara çok popüler oldu. Ancak risklerini bilmeniz gerekiyor. Ona göre davranmanız gerekiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şu an kazanıyormuş gibi gözüküyor. Kaybediyor şu an. Kırmızıya döndü. Son iki saniyede bile her şey değişebiliyor bu piyasada. Görüldüğü üzere. Tamam. bir dolar devam ediyorum. Miktarı siz belirleyeceksiniz. Hemen vakit kaybetmeden kazandığı yöne sistemi bozmadan gidiyorum. yedi adıma kadar götürebiliyorum. Genelde üçte dörtte alır. beşte de alır. Çok şansınız kötüyse yediye kadar Gidebilir. yedi işte bir karar noktasıdır. Gücünüz varsa bir artı adım daha atabilirsiniz. Yoksa orada bırakıp tekrar başa dönmeniz icap edebilir. yedi adıma kadar git, gitmesi tabii ki çok e, zor bir ihtimal ama gidebiliyor. Oralarda karar vermeniz gerekecek. Ama sistem bu. Bunu bir kez daha anlatmak istiyorum. Anlatmak istedim. Şimdi kaybediyor gibi gözüküyor. Yukarı yönü seçmiştik, tercih etmiştik. Yukarıda kaybederse şimdi tabii son saniyelerde her şey değişebilir. Burada da kural işleyebilir mi? Ama birinde mutlaka kaybedecek. Şu an bağlı geldi. Durum stabil. Aynı yöne devam ediyorum. bir dolardan on dolar, yüz dolar, iki yüz dolar, bin dolar her şey koyulabilir. En düşük minimal bir dolarla işlem yapılabiliyor. yüzde doksan yedi gibi çok büyük bir rakam ödeme teklif ediyor. Tabii işi cazip kılan bu ama kaybederseniz de bu bir dolarınız gitmiş oluyor. Onu bilmeniz lazım. Riskleri göz önüne almanız gerekiyor. Yatırım tavsiyesi değil, ben kendi yatırımlarımı YouTube üzerinden gösteriyorum. Genelde kimse göstermiyor. Göstermez de. Öyle her yiğidin harcı değil. Zamanında çok canlı yatırımlar, canlı canlı yayınlarla da yatırımlar yaptım. Hem de bu yöntemi de yaptım. Bilenler biliyor. Yani canlı neden yapmadınız, yapmıyorsunuz diye düşünmeyin. Kaybetti. Şimdi üç dolar aşağı yöne doğru, madem inatlaşmadan kaybettiği yönün ters istikamete misliyle girmiş oldum. Bu böyle gidiyor. Bu sistem böyle yani. Diyelim burada kazanıyorsa aşağıda, aşağı doğru devam ediyorum. Kaybederse ters tarafa geçiyorum. Bir adımlık kazandığı oranda devam edip kaybederse ters tarafa geçiyorum. Bu böyle bir yöntem. Deneyenler en iyi yöntemin bu olduğunu söylediler, yazdılar, bilemem. Bugüne kadar hani anlattığım yöntemler içerisinde en böyle bize işimize gelen bu oldu diye yazanlar oldu. Bir tanesi geçen yazmıştık. Umarım kafa bulmuyordur. İşte anlattığın yöntemle işte arabayı değiştirdim. Ferrari vardı, Maserati'ye geçtim dedi. Bilemem yani, belki de espri yapıyordu. Ben anlat anlatmıyorum, gösteriyorum aslında. Uygulayıp uygulamamak tamamen sizin kendi fikriniz ve kendi kararınız olacaktır. Yatırım tavsiyesi vermiyorum.
Bildiğim şeyleri anlatıyorum. Bunlar da bildiklerim arasında geçiyor. Hatta bu kısa mesafelerde ben diyorum ki yok yani hani benim dışımda insan yok diyebilirim. Hani orta vade, uzun vade, aylık, yıllık periyotları görebilenler, anlatanlar çok. Kısa vadeci yoktur. Onu size söyleyeyim. Kısa vade araştıranlar yoktur. Şimdi ters tarafa pozisyonu düşünüyorum. Çünkü yirmi saniye kaldı. üç dolarlar ikinci adımdır. Ee, kafanız karışmasın. Ama nerede aşağı mı yukarı mı adım attığınızı unutmayın. Lafa dalmayın benim gibi. Şu an ben yukarı çıkmak durumundayım. Çünkü aşağıda kaybettiğini görüyorum. Kaybetti. O güzel ses geldi. Ben de ters tarafa geçtim. üç dolarlar ee, ikinci adım. Kaybederse sekiz veya dokuz dolar koyabilirim. on dolar koyabilirim. O kaybederse yirmi beş dolar koyabilirim. Böyle katlayarak gidiyor. dörtte beşte kazandığı zaman daha büyük meblağ bırakabiliyor ama riski de ona göre oluyor. Hep sabit paralar koyabilir misiniz? E, koyabilirsiniz. bir dolar, bir dolar, bir dolar, bir dolar konabilir ama hamallık olur. Pek bir şey elimize geçmez. Şimdi yukarıda kaybettiğini düşünüyorum. on dolarla madem yukarıda kaybetti, ben de aşağı tarafa geçerim. Böylesi diyorum. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bildiklerimizi anlatırız, yardımcı olmaya çalışırız. Piyasa yorumladığımız videolar da oluyor. Bu ara bunlar şimdi aşağı yatırım yaptım. E, kripto paralar enteresan bir şekilde gidiyor. Bir rüzgar almış gibi gidiyor. Geç, az önce video altında bir arkadaş yazmış. Dolar ve altındayım, kafayı yiyeceğim. Arkadaşım biri bir ay önce iki liraya altcoin almıştı. Şu an kırk bir lira. Kaç kat arttığını siz düşünün. Yani inanılmaz şeyler oluyor. Ama ona göre de riski var mıdır? Vardır herhalde ki o kadar şey yaptırabiliyor. Şimdi bu üçüncü adım olarak, üçüncü adım olarak düşünmek lazım. on dolar koyduk çünkü ve yukarı doğru koyduk. Umarım yedinci adıma kadar gider de ne demek istediğimi tam olarak anlaşılır diye düşünüyorum. Şimdi bu üçüncü adım. Dördüncü adımı hazırlıyorum. Hatta şöyle biraz da güçlü güçlü gireyim artık. Zararımı çıkarayım. kırk dolara zaman geldi. Artık katlıyorum. Evet. Aşağıya bir daha deneyeceğim şimdi. Kaybettiği yönün tersine çalışıyorum. Genelde hep bana iyi sonuçlar verdi. Bana para da kazandırdı. İnsanlar kazandıklarını da söylediler ama illaki kaybeden patlatan da olmuştur arada. Risk her zaman her işte olduğu gibi bu işlerde de var.
Arkadaşlar bunları size söyleyebilirim. Şu an bu dördüncü adım olacak. Dördüncü adımda kırk dolar karşılığı otuz sekiz dolar alacağız. Önceki zararları çıkaracağız. Ve bir miktar da kâra geçmiş olacak. Sonra tekrar bir dolardan başlayacağım. Yöntemin başındaki stratejiye sadık kalacağım. Onu da gösterip çok uzatmayacağım videoyu. Belki de kaybedecek. Yukarı son saniyelerde her şey değişir. Ama kazandı. otuz sekiz dolar aldı. Şimdi bir dolarla tekrar aşağıda kazandım. Kazandığım yöne devam ediyorum. Şeyi bozmuyorum. Sistemi bozmuyorum. Böyle böyle ilerleniyor. Ne kadar burada büyük başlayıp büyük devam ederseniz o kadar çabuk çok kazanıp çok kaybedebilirsiniz. Ona göre ayarlamak lazım. Belki bu yöntemi yüzlerce kere kullandım yatırımlarımda. İnanın bana yedinci adımda hep aldım. Belki de şansım yaver gitti. Ba- Tabii ki geldi tek tük yedinci adım. Tabii orada işte cesaret, risk alabilme gücü, e, bakiyenizin durumu hepsi önem kazanıyor. Bir anlık bir şey o. Onu size söyleyeyim. Bakın bir dolardan sonra üç dolara koyuyorum. Aşağıda kaybedebilirim. Yeşil yanarsa kazanırım. Kırmızı yanarsa kaybederim. Aşağıda kaybetti. E kaybettiysen yukarı doğru. Bu sefer üç dolarla şansımı deniyorum. Yine kaybedebilir. Bu sefer üçüncü adıma geçerim. Olmadı dört, beş, altı, yedi. yedi adımlı bir yöntem bu. altmış saniye içerisinde. Şu an yukarı koyduk. Bunu unutmamak çok önemli. Unutursanız şeyi bir anda bozarsınız. Hadiseyi. Karışır işler. En son yukarı koyduğumu hatırlıyorum. Şimdi aşağı tarafa doğru çalışacağız. Bakın bu kaçıncı adımda alacak. Son on saniye bile çok önemlidir kısa vadeli yatırımlarda. Minimaldir çünkü her şey. Yukarıda kaybedecek belli oldu. Aşağı bu sefer on dolar hazırlıyorum. Kaybetti sesini duyduk. Aşağı doğru devam ediyorum. Aşağıda yukarıda kaybettiğime göre aşağı döndüm. Kazandığı müddetçe aynı yöne gidiyorum. Kaybederse ters tarafa dönüp hamle yapıyorum. Hamle atıyorum. Kazanırsa yine orada, orada yukarı doğru devam ediyorum. Kaybederse ters tarafa dönüyorum. Böyle bir sistem. Şimdi yine bir dördüncü adım atma ihtiyacı olabilir. Aşağı koyduk ama yukarı yelteniyor. Yeltensin.
Belki de alacak tabii, bunu bilemeyiz. Hiçbir indikatör kullanmıyorum. Hiçbir çizgi, hiçbir trend çizgisi, hiçbir indikatör kullanmıyorum. Sadece bu yönteme sadık kalıyorum. Bu yöntem için geçerli bu. Onun için bir grafik bilgisi bilmenize de gerek kalmıyor. Aşağıda kaybediyorum. Dördüncü adım halen devam ediyor yani yatırım. Yukarı doğru koydum. Yine dördüncü adım şu an. Umarım bu yediye kadar giderdi, ne demek istediğimi anlarsınız. yedi adıma kalmıyor çünkü. Ama kalmaz mı? Kalabilir. yüzde yüz mü? Hayır değil. Bu da dördüncü adımda alabilir. Birer dakikalık yatırım yapıyoruz, görüyorsunuz. Ve grafiği bir dakikalık inceliyoruz platformu. Umarım beni sonuna kadar dinlediniz. Bu yöntemi böylece anlatmış oluyorum. Bunda da yedi adıma, beşinci adıma atamadık muhtemelen. dörtte kaldı. dörtte almış oldu yani. İlk yaptığımız girişim gibi. İkinci pakette böyle sonuçlanmış oldu. üç paket veya dört paket. Bazen iş yaver gider, üst üste üst üste üst üste alırsınız. O zaman daha kolay olabiliyor her şey. iki bin yedi yüz dolara ulaşmış oldu. Böyle bir yöntem. Bir de şunu demek istiyorum. Hiçbir mum sonsuza kadar yeşil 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 yukarı çıkmaz. Bu dolar, altın, gümüş, kriptolar için de geçerlidir. Yani mutlaka bir çıkışların bir düzeltmesi, bir çıkışın bir inişi, bir yeşilin bir kırmızısı olur. Genel seyre bakmak lazım. O gibi işlerde de diyorum. Abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir demo hizmeti alabilirsiniz. Hepinize sevgi saygı sunuyorum. Hoşça kalın.